Selam, Hey Canlı Tahminler kanalına hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz ki seri kazançlar başladı, sisteme başladı. yedi güne hedef ne koyduk? Toplamda dört milyon T L. İki paylaşımı yaptık. İki paylaşımda bir paylaşımda biliyorsunuz ki tek paylaşımda altı yüz seksen bin kazanç oldu. İkincisinde de dün bir önceki gün biliyorsunuz ki tek kupon kazandı. Onu da topluluk bölümünde paylaşım yaptım. Arkadaşlar öncelikle açıklama kısmını okuyun. Açıklama kısmında son kazanmış videolarımız var. Tek tek inceleyebilirsiniz. Her kazanmış videonun bir öncekinden gerçekliğini kontrol edebilirsiniz. Kazanç sistemleri biliyorsunuz ki arkadaşlar tamamen kazanç sistemi odaklı, normal tahmin gibi değil. Şimdi biliyorsunuz ki ben bir veri bilimciyim arkadaşlar. Herhangi bir, her zaman şunu söylüyorum. Herhangi bir sistem iddiadan, herhangi bir bahisten anlamam. Ben altyapıyla alakalı özel çalışmalar yaparak yıllardır, sekiz yıldır e, sosyal medyada yapıyoruz. Daha öncesi de var tabii ki. Şimdi e, bu sistemleri de zaten yıllardır arkadaşlar her sene biliyorsunuz ki bu kanalda sizlere çok ciddi, çok büyük kazançlar kazandırıyoruz. Tabii ki e, riske girmeden hiçbir şey sahibi olamazsınız. Her zaman da söylediğim gibi arkadaşlar ben bir veri bilimciyim. O yüzden de arkadaşlar yorum olarak sadece büyük emek var. Sadece işte emeğine sağlık veya teşekkürler gibi e, yorum yapabilirsiniz arkadaşlar, yapabilirsiniz. Başarılar yazabilirsiniz. Onun dışında yorum kabul etmiyorum. Bunu da tekrardan sizlere söylemek istiyorum. Şimdi e, biraz evvel bahsettiğim gibi kazanç serileri başladı. Tabii ki arkadaşlar belirli bir risk gerekiyor. E, soru soranlar çok olmuş. Yine dört yüzden fazla yorum var. Şimdi e, arkadaşlar e, ilk yorumdan bahsedeyim. E, önemli olan yorumdan. Çünkü herkesin aynı e, genellikle e, bahsettiği şey. İşte hocam e, ne kadar gerekiyor e, normal işte bu şekilde kazanmak için. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var olasılık gol sisteminde. Şimdi biliyorsunuz ki ikili kombinasyon var, tekli kombinasyon var. Bugün de sizlere paylaşacağım gibi isterseniz riske girmeden tekli de oynayabilirsiniz. Canlı da oynayabilirsiniz. Riske girmeden bir gol vesaire. Ama tabii ki riske girmeden bir şey sahibi olamazsınız dediğim şey de nedir? Arkadaşlar kupon adedi olarak ve miktarı olarak tavsiye miktarımız başlangıç yedi bin beş yüz. Tabii ki üyeler de on beş bin, yirmi bin oynuyor arkadaşlar. Şimdi tabii ki bunun için de öncelikle size planlama yapılıyor. Bu planlama genel olarak tüm üyelere geçerli. Bir yedi gün bütçeniz oluyor arkadaşlar. Örneğin yetmiş bin lira bütçeniz var günlük on bin T L'den veya işte günlük bin T L'den yedi bin T L gibi üyeliğe bağlı olarak. Şimdi bu sistemimiz gol olasılık sistemi şöyle. Genel olarak Bu kadar kupon olmuyor. Yani ikili seri oluyor, üçlü seri oluyor, dörtlü seri oluyor, beşli seri oluyor. Bunlardan bir tanesi siz seçiyorsunuz. on ile on beş arası kupon gönderim sağlanıyor. Bu seriler bu şekilde. Yani bu kadar kupon oynanmıyor. Öncelikle bunu söylemek istiyorum. Şimdi ortalama yedi bin beş yüz T L'den kupon adedi olarak oynandığında biliyorsunuz ki arkadaşlar çok basit, on ila on beş arası kupon diyorum. on beş dersek ortalama işte nedir? yüz on iki bin beş yüz lira gibi bir kasa belirleniyor, e, çıkıyor. Şimdi bu kadar zaten kasayla oynamıyorsunuz. Öncelikle bunu söyleyeyim. Başlangıç olarak arkadaşlar iki bin beş yüz T L'den başlıyorsunuz olasılık kombinasyona. Bu şekilde yüksek gelir elde etmek için ortalama on beş tane kupon çıkıyor. iki bin beş yüz T L'den de otuz, otuz yedi bin beş yüz T L bir kasa gerekmiş oluyor. Tabii ki bu sadece e, olasılık sisteminde e, geçerli arkadaşlar. E, yüksek oranlı olduğu için de zaten arkadaşlar çok ciddi kazançlar e, sağlıyor. Şimdi ikili e, kazanç sistemi, olasılık gol sistemine geçtik. Bunu da çok e, söyleyen var. İşte ne zaman geçecek, nasıl olacak diye. Şimdi biliyorsunuz ki bazen ilk yarıları atıyorum yüksek oranlı. Zaten artık düşük oran yok biliyorsunuz ki sistemi değiştirdik. Şimdi düşük oranla e, yüksek oranla a-, a-, alakalı ne yaptık arkadaşlar? İlk yarı e, taraf tercihlerini ayrı bir kupon yapıyoruz. Ayrı bir seri on on beş kupon üyelere ayrı olarak da isterse ilk yarıları üçlü, dörtlü, beşli kombinasyon tek seri olarak gönderim sağlıyoruz. İsterseniz de zaten direkt kuponları e, kupon sayısı olarak adedini atıp kendisi de oluşturabiliyor. Tabii ki bunu önermiyorum. Ne diyorum? Her zaman biz e, yaptığımızda kombinasyon yaptıktan sonra o şekilde oynayın. Ondan sonra da ekstra oynamak isterseniz içinden seçerek oynayabilirsiniz. Bu da zaten en doğru e, tercih olur sizler için. Şimdi bu sene hedefimiz çok büyük. Tabii ki her zaman söylüyorum arkadaşlar. E, şu anda hani bir şeyler e, başlamak için çok geç değil herkes için. Yavaş yavaş başlayabilirsiniz. Yavaş yavaş ilerleyebilirsiniz. Tabii ki belirli bütçeyle, bu bütçeyi de arkadaşlar her zaman söylüyorum. bir ile otuz gün arası kurun. Haftalık olarak e, geldiğinizde örneğin ikinci haftayı, üçüncü haftayı ve toplamda bir ayı tamamlamayı düşünün her zaman. Biliyorsunuz ki şunu her seferinde söylüyorum. Ne diyorum arkadaşlar? E, şu anda nedir? E, dünyanın en büyük yatırımı her zaman söylüyorum. Nedir arkadaşlar? Çılgın orandır. Çılgın oran yenilendi. Çılgın oranda biliyorsunuz ki en kötü bir ayda hiçbir şekilde başarısız olmayan bir sistem var. Hala aynı şekilde devam ediyor. Son haftalarda biraz tabii ki az çok kazanç oldu. Ama tabii ki yine arkadaşlar e, baktık mı toplamında e, ne yaptık? E, dört milyon üzeri yine kazanç olmuş e, çılgın oranda. Bir ayın toplamında da zaten arkadaşlar on beş milyon altına inmiyor. Şu anda e, geçtiğimiz ayda, bir önceki ayda da biliyorsunuz ki yirmi dört milyon, yirmi iki milyon, işte o şekilde bir önceki ay otuz altı milyon, bu şekilde e, sistem devam ediyor. Hedefim çok büyük. E, bu sene e, Çılgın oranda da ortalama e, her zaman işte nereden baksanız beş katı gibi bir e, düşüncesindeyim yani kazancın her üyelikte. O yüzden de arkadaşlar işte kasanız hazır oluyor. Kasanızı hazırladığınız zaman ne diyorum arkadaşlar? Kurallar çok basit. bir ile yedi gün kasanız hazır olacak. bir ile otuz gün kasanız hazır olacak. Bu şekilde başlayacaksınız. E, herhangi bir zaten e, yazmanıza, bir şey söylemenize gerek yok. Biz kuponları zaten sizlere gönderiyoruz arkadaşlar. O şekilde zaten kuponlar gönderdikten sonra oynuyorsunuz. Sadece e, oynadığınıza dair yorum atıyorsunuz. Kupon kazanmıştır diye, hayırlı olsun diye atıyoruz. Sadece beğeni atıyorsunuz. Bir şey yazmıyorsunuz. Üyeliğinize bir gün kala zaten biz sizlere üyelik için bilgilendirme yapıyoruz. Ee, onun dışında e, bunun genel olarak e, ne yapıyoruz? Bilgilendirme yapıyoruz. Ekstra kupon olunca ekstra kupon atıyoruz. Veya tavsiye ediyoruz. Diyoruz ki bu üyeliğe geçin, şöyle yapın, böyle yapın. Bu şekilde ilerliyorsunuz arkadaşlar. E, sistemle, sistemleri zaten e, her seferinde anlatımını sağlıyorum. Zaten bu kadar e, dünya çapında kazanan kazanan hiçbir yer yok. O yüzden de arkadaşlar her zaman söylüyorum. Bir şeyleri başarmak için e, çabalamanız lazım. Hani e, hep söylüyorum yani insanlar mesela üye oluyor. E, zor, zoru ne? Yani gidiyor işte atıyorum evini ipotek ediyor. Gidiyor kredi çekiyor. Gidiyor sağdan soldan borç alıyor. Hani geçen e, mesela iki kişi aynı şekilde geldi. Çılgın orana girdi. E, nedir arkadaşlar? Birisi biri bir kısmını kredi almış, bir kısmını borç almış. Ortalama işte yedi yüz elli bin lira gibi bir parasıyla çılgın orana girdi. E, tabii ki çılgın oran arkadaşlar aylık olarak aldı. E, düzenli şekilde. E, istediğine ulaştı mı? Ulaştı. Amaç da zaten bu. Ama nedir? Her zaman söylüyorum arkadaşlar. Kazanç sistemlerini başarısı belli. E, tüm geçmişi kontrol edebilirsiniz. Her kazanmış videonun bir öncekinden gerçekliğini kontrol edebilirsiniz. Hiçbir zaman yüzde yüz diye bir şey yok. E, nedir arkadaşlar? Risk var. Arkadaşlar başarı var. Başarı, başarımızı zaten görüyorsunuz. Neler yapıyoruz? E, zaten küçük e, oranlarla, küçük işte kazançlarla işimiz yok. Her zaman e, önemli olan e, büyük kazanç hayatınıza e, önem katacak. Yani sizi e, nasıl söyleyeyim heyecanlandıracak. Zaten kanalın ismi o yüzden Heyecanlı Tahminler. E, bu önemli arkadaşlar. Yani sizin hayatınızı değiştirecek bir şeyler yapmaya çabalıyorum. Ve bunu da zaten artık söylenecek bir şey yok. Kanıtladık yüzlerce binlerce kez. Geçmişi zaten kontrol edebilirsiniz. Her zaman ileriye dönük şeyler yapıyoruz. E, yine aynı şekilde ileriye dönük de bu başarıyı e, tekrar edecek ve devam edeceğiz arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, üyelik sistemlerimizde biliyorsunuz ki e, günlük olarak e, tek kupon üyeliğimiz var. Haftalık olarak beş bin T L ufak ufak yavaş yavaş devam etmek isteyen arkadaşlar beş yüz T L'den bin T L'den oynayabilir arkadaşlar.
Ama nedir? Her zaman şunu söylüyorum arkadaşlar. Kasanızı bir haftalık ayırın. Günlük tek kupon oynayın, geçin. Bu kadar. Onun dışında herhangi bir bahis yapmıyorsunuz. Düzen için bu önemli. Bunun dışında arkadaşlar biliyorsunuz ki tek kupon üyeliğimiz var. Şu anda kampanya devam ediyor. yirmi beş bin T L yerine on bin T L'den devam ediyor. Günlük tek kupon oranlar bazen arkadaşlar beş oran oluyor. Bazen on oran oluyor. beş orandan aşağıya olmuyor artık. E, biliyorsunuz ki değiştirdik. on oran oluyor, yirmi oranı, otuz oran, yani ne çıkarsa atılıyor arkadaşlar. Bu şekilde de zaten e, şu anda tek kupon üyeliğini işte asgari ücret alanlar, işte emekli büyüklerimiz derken genel olarak e, yavaş yavaş devam etmek isteyenler e, bu sistemi kullanıyor. E, büyük kazanç için her zaman söylüyorum, büyük e, yüksek üyelikten almanız gerekiyor. Bunu her seferinde söylüyorum. Mesela küçük üyelik alıp yüksek üyelik, e, yüksek basan çok kişi var. Bunlar yanlış şeyler. Bunu her seferinde söylüyorum. O yüzden zaten bu sistem e, bütün analizleri farklı. Bir maç atıyorum ikiden bir çıkıyorsa bir sistemde, diğerinde bakıyorsunuz birden sıfır e, çıkmış ve diğer maçlarda o sistemde gelmiş. Yani her sistemin analizi sistemi tamamen farklı arkadaşlar. Bunu unutmayın. Arkadaşlar bu üyelik dışında biliyorsunuz ki kasa kuponu üyeliğimiz var. Kasa kuponu üyeliğimiz de şu anda altmış bin yerine kırk bin T L. Kasa kuponu üyeliğimiz zaten biliyorsunuz ki kasa kuponu üyeliğinde çok büyük şeyler yaptık. E, şu anda da aynı şekilde inşallah devam edeceğiz yeni sistemde. Son zamanlarda kasa kuponu ile ilgili e, işte şunu söyleyen var. İşte hocam e, bayağıdır işte gelmiyor, paylaşım olmuyor. İşte e, nasıl olacak vesaire. Arkadaşlar kasa kuponunda da her zaman şunu söylüyorum. Haftalık, aylık neyse. Şimdi oynuyorsunuz, günlük atıyorum nedir? bin T L oynuyorsunuz, ee, devam ediyorsunuz veya iki bin beş yüz T L oynuyorsunuz, devam ediyorsunuz. Günlük olarak kasanız ne kadarsa. Şimdi kasa kuponunda da şöyle bir şey var. Mesela bazen yüz oran çıkıyor, bazen iki yüz oran çıkıyor, bazen bin oran çıkıyor. Hani nedir? Bir kupon bile geldiği sizin üç ayınızı, beş ayınızı, altı ayınızı kurtarıyor. O yüzden de kasa kuponunun böyle bir güzelliği var. Zaten şu anda da sistemi değiştirdik. Güzel şekilde aynı şekilde devam etmeye de devam edeceğiz. Ee, kazanç olarak, yüksek kazanç olarak. Ee, ne dedik arkadaşlar? Kasa kuponu üyeliği altmış bin T L yerine kırk bin T L'den yararlanabilirsiniz arkadaşlar. Bunun dışında arkadaşlar özel üyelik yaptık. Ee, özel üyeliğimiz yeni sistemimiz. Ters köşe üyeliği. Ee, bazı sistemler biliyorsunuz ki yaptığımızda hem tersi bitiyor, bazen düzü bitiyor. Bu sistemde arkadaşlar kupon adedi yok. E, ortalama günlük olarak bazen beş kupon, bazen on kupon bile atıldığı oluyor ters köşe üyeliğinde. Sistemde gönderiliyor. Bu, bu sistem veya işte gönderilen kuponlara işte beş yüz bin veya iki bin beş yüz T L belirterek sizlere yazıyoruz. Oynuyorsunuz. Bundaki amaç da hedefimiz de Ters köşe, ters köşe üyeliğindeki hedefimiz de bu sene arkadaşlar tek kuponda en yüksek miktar bulmak. Yani on iki milyon beş yüz bin T L. Onu bulmak. Ee, inşallah onu da başaracağız. Biliyorsunuz ki zaten sizlere ne zaman böyle bir şey söylesem ki bunu her zaman başarmışızdır. Ee, inşallah e, onu da aynı şekilde e, yeni sistemde başarmayı umut ediyorum arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, bu üyelik dışında biliyorsunuz ki e, her zaman söylediğim gibi en büyük yatırım çılgın oran. Çılgın oran sistemimizde e, şu anda nedir arkadaşlar? Çılgın oran sistemimiz şu anda yine kampanyalı iki yüz elli bin yerine iki yüz bin T L'den e, devam ediyor çılgın oran sistemimiz. E, bu sisteme de e, haftalık olarak ulaşabilirsiniz. E, otuz ila yetmiş kupon e, gönderim sağlanıyordu. Şu anda arkadaşlar nedir? İşte otuz ila yüz kupon gönderim sağlanıyor. Bu şekilde e, değerlendirme yapıyorsunuz. elli ile yüz elli T L arası gönderim sağlanıyor, oynuyorsunuz. Bunun dışında da arkadaşlar oynayacağınız ya da işte oynarken yapacağınız şeyler, sistem kuponları da geliyor. E, tabii ki küçük rakamlı, büyük rakamlı olursa da belirtiyoruz. Bunu da işte oynayın diye. E, isterseniz onları da oynuyorsunuz ekstra olarak. E, onları da zaten yüksek oranlı. Onlarda da hedef tabii ki büyük. E, artık şöyle de yapıyoruz arkadaşlar. Yüksek çıkan kuponları çılgın oranda atıyorum yüksek çıkan yirmi kupon var. yirmi kuponu diyoruz ki üçer tane oynayın, beşer tane oynayın. Ne oluyor? iki milyon kazanç olacağına atıyorum altı milyon lira kazanç oluyor. Tabii kupon miktarları elli T L, yüz elli T L olduğu için, az olduğu için nedir? Kazanç da daha yüksek olmuş oluyor. Bu senedeki hedefimiz zaten çok çok yüksek arkadaşlar. Bu hedefi de en kısa sürede yakalayacağız arkadaşlar. Şimdi çılgın orandan da arkadaşlar bahsettim. Haftalık olarak yararlanabilirsiniz. Şu anda çılgın orana bahsettiğim gibi haftalık iki yüz bin T L'den yararlanabilirsiniz arkadaşlar. Bunun dışında arkadaşlar şu anda e, çılgın oranda üç günlük e, kampanya yaptım. E, çılgın oranı da işte e, görmek isteyen, e, nasıl olduğunu anlamak isteyen, devam etmek isteyen arkadaşlar çılgın oranda da şimdi nedir? Çılgın oranda arkadaşlar üç günlük üyeliği şu anda e, kırk bin T L'den kampanya yaptım. kırk bin T L'den e, arkadaşlar e, yararlanabilirsiniz. Çılgın oranda e, biliyorsunuz ki e, şu anda altmış bin T L'de yapmıştık. Şu anda kırk bin T L bir haftalıktır. E, yani önümüzdeki hafta Cuma'ya kadar e, on, onun dışında da zaten arkadaşlar aynı fiyattan devam edecek kampanyamız çılgın oranda bu şekilde haftalık olarak da yararlanmak istediğinizde işte iki yüz bin T L'den yararlanabilirsiniz. Kazançları görüyorsunuz zaten. Bu arada topluluk bölümünü arkadaşlar beğenin. Normal e, videoyu beğenin. Ne kadar beğeni o kadar izlenme. İşte ona göre de paylaşımlar daha farklı, daha yüksek kazançlara devam eder. Bunu her seferinde sizlere söylüyorum. Yani ne kadar e, emek verirseniz o kadar da emeğini görürsünüz. Benim burada yaptığım gibi e, sizler de arkadaşlar e, buna özen gösterin lütfen.
Atacağınız bir beğeni, topluluğu atıyorum, atacağınız bir beğeni, topluluğu biliyorsunuz zaten gönderi bölümü arkadaşlar. Resimli paylaşım yapıyoruz orada da. Hani o bir beğeni atma, kazandığı zaman beğeni atmanın bir zaten bir anlamı yok. Zaten kazanmış. Yani önemli olan kazanmadığı zaman, işte paylaşım yapıldığı zaman direkt beğeni atmak. Yani ben buradayım demek. Yani bunu e, anlamak lazım biraz e, açıkçası. E, şimdi genel olarak arkadaşlar bilgilendirmeleri yaptığı tahminlerde gece on iki ile altı arası sizlere gönderim sağlanıyor. Bu şekilde arkadaşlar e, sistem devam ediyor. E, hiçbir şekilde kimse e, yazmıyor. E, otomatik kuponlar gece gönderim sağlanıyor. Kazandığı zaman da e, hayırlı olsun diye gönderiyoruz. Sadece beğeni atıyorsunuz. Size kupon attığımızda da sadece beğeni atıyorsunuz. Oynadım amaçlı. Bu kadar. Bunun dışında bir şey yapmanıza gerek yok. Üyeliğinize az kaldığı zaman veya herhangi bir şey olduğu zaman üyelik değişimi tavsiyesi veya ileriye dönük bir planlama varsa sizle alakalı e, size yazılıyor. O şekilde zaten tekrardan iletişim e, devam ediyor arkadaşlar. Onun dışında biz yazmadan kimse yazmıyor. Arkadaşlar e, abone olup beğeni atmayı unutmayın. E, hedefimiz bu sene çok büyük. Her zaman düzen için e, kararlılıkla arkadaşlar e, kanala destek olun. E, her zaman da sizlere sözümü tuttum. Yüksek paylaşacağım dedim. İlk yarı M S dedim. Sistem dedim. Her şeyi de yaptım. E, bunu da e, arkadaşlar göz ardı etmemek gerekiyor.
Bu arada arkadaşlar e, dün biliyorsunuz ki Malaga Granada karşılaşması vardı. E, dünkü video tahmininde vermiştim. E, dünkü tahmini zaten ilk tercih üç buçuk üst olarak üç seksen yedi oranı var demiştim zaten. E, rahat bir şekilde kazandı arkadaşlar. Ekstra olarak canlıdan da oynayın demiştim. E, bunu da zaten değerlendiren aynı şekilde dünün kazancı gibi yüz altmış iki bin lira, en az yüz elli bin üzeri kazanmış oldu. Tabii ki dinlediğiniz sürece her zaman kazanırsınız arkadaşlar. Bunu da tekrardan sizlere söylemek istiyorum. Bugünün tahmini olarak da arkadaşlar bugün on yedi on yedi on beşte Real Sociedad Cadiz karşılaşması var. Bu karşılaşma arkadaşlar ilk tercih, yine ilk tercihimiz ev sahibi sıfır beş üst tercih, şu anda iki kırk dört oranı var. Oran arttıkça oynuyorsunuz. Tabii ki tavsiye yedi bin beş yüz T L canlıdan aynı şekilde kazançlar, her zaman söylüyorum. Hayalinize, yani hayatınıza renk katacak, işte sizi değiştirebilecek, size faydalı olacak kazançlar sağlamanız gerekiyor. Yani küçük rakamları oynasanız da bir şey fark etmeyecek hiçbir zaman. Bunu tekrardan sizlere söylemek istiyorum. Para çünkü her zaman lazım arkadaşlar ve düzenli bir gelir her zaman lazım. Bunu tekrardan sizlere söylüyorum. Zaten kazancın önemini de arkadaşlar bir düzen çerçevesinde bunu anlamamak zor değil yani. İstediğiniz kadar işte anlamadığınızda anlamamak bile bazen doğru geliyor. Neden? Çünkü bir şeyi anına kadar anlamıyorsanız bir yıl anlamıyorsunuz. Bir yılda anlayacağınız anlamına geliyor. Her şeyin çünkü tersi e, oluyor dünyada.
Olmaya da devam edecektir. Şimdi biliyorsunuz ki arkadaşlar kazanç sistemlerinde aynı kazançlara devam ediyoruz. Ters köşe analizimiz var. Çılgın orandan daha çok e, beklentisi olan bir sistem yarattım. E, bu bunu zaten videolarda da bahsediyorum arkadaşlar. Yeni sezon videolarında ters köşe üyeliğinde tek kuponda e, şu anda rekor olarak e, hesap ettiğimiz ve düşündüğüm tek kuponda en yüksek tutar on iki milyon beş yüz T L veriyor. Biliyorsunuz ki bunu da e, şu anda e, gerçekleştireceğiz arkadaşlar. İlk kuponu kazandık. bir milyon yüz küsür kazanç sağladı. Dün topluluk bölümünde paylaşımı yaptık arkadaşlar. E, üyelerin kazancında. Şimdi ters köşe üyeliği de zaten biliyorsunuz ki arkadaşlar tek kupon günlük e, fazla kupon oluyor. altı oluyor, bazen sekiz oluyor, belli olmuyor. E, iki tercih oynanılan bir sistem. Hem tersine hem düzüne oyna, oynanan bir sistem. Bu sistemde de tek kuponda hayal ettiğimiz ve e, bunu başaracağımızdan emin olduğum, her zaman da zaten biliyorsunuz ki e, her zaman ne diyorum? Diyorum ki işte nedir? Siz işte elli milyon hayalini kurun. İşte elli milyon olmasa bile ondan daha düşük basamaklara illaki düşecektir. Bu da bunun gibi bir şey arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi bir milyon küsür kazanç sağladı e, tek kuponda ve ters köşe analizi, çılgın oran da değil arkadaşlar. Yani e, buna ulaşacağız. E, Ben her zaman zaten biliyorsunuz ki söylediğim şeyi gerçekleştirdim burada. Sizlere de aynı şekilde. O yüzden de bir düzen çerçevesinde oynandığı sürece her zaman kazanç sistemlerinde kazanırsınız. Arkadaşlar videoları beğenin, topluluğu beğenin. Topluluk bölümünü gönderi bölümü biliyorsunuz ki arkadaşlar fotoğraflı paylaşım yapıyoruz. Zor değil. Bir, bir tane beğeni atın. Yani arkadaşlar e, zor bir şey değil. Yani her zaman şunu söylüyorum. Dünya çapında da bu kadar kazanan kazandıran hiçbir yer yok. Tabii ki arkadaşlar üyelerin tahminlerini bu yana, buranın tahminleri aynı değil. Aynı olamaz zaten. Her şey bir e, emeğe bağlı. Bu kadar emeğe karşılığı da arkadaşlar üye olacaksınız. Kazanacaksınız. Yüzlerce zaten kanıt videosu var. Her kazanmış videonun bir öncekinden gerçekliğini kontrol edebilirsiniz. Yüzlerce, binlerce kazanç kanıt videosu var. E, inanılmaz büyük kazançlar sağladık. Yıllardır da aynı şekilde devam ediyoruz. Bunları görün. Zaten bunlar arkadaşlar bir nedir? E, tamamen sizi tatmin edecek, tamamen ikna edecek paylaşımlar var geçmişte. E, bu geçmişteki e, kazançları da tek tek kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, her zaman söylediğim gibi hayatınızda iyi şeyler yapın ki arkasından iyi şeyler gelsin ve her zaman söylediğim gibi dünyada sağlıktan önemli hiçbir şey yoktur. Bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Sağlıcakla kalın.